Sanatçımız Nermin Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Sultan Abdülaziz'in annesi ve ikinci. Mahmud'un eşi olan Ümmü'l-cihan sıfatıyla anılan Valide Sultan kimdir? A. Mihrişah Sultan, B. Pertevniyal Sultan, C. Hürrem Sultan.
Öncelikle gerçekten performans inanılmaz etkileyiciydi. Yani şu anda bunu ilk duyduğum anda bilmemiş olmanın utancını da yaşıyorum. Eğer doğru anladıysam cümleyi, Osmanlıcamın yettiği kadar bir eğitim kurumuna sahip olduğundan bahsediyordu. Ve İstanbul'daki Pertevniyal Lisesi benim bu konuda kafamda canlandı. Bu yüzden B şıkkı bana yakın geliyor. Mihrişah Sultan adına yapılmış bir e, eğitim kurumu hatırlamıyorum ama Hürrem Sultan olmadığını biliyorum. Pertevniyal bana burada en yakın gelen cevap ve cevap vermek zorunda hissediyorum kendimi. Dediğim gibi en azından on beş bin daha bitiremedim. Bu yüzden B şıkkı Pertevniyal Sultan cevabını veriyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.